Şimdi Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına ikinci konuşmayı yapmak üzere Grup Başkan Vekili Sakarya Milletvekili Muhammed Levent Bülbül'ü davet ediyorum. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, iki bin yirmi dört yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanun Teklifi ile iki bin yirmi iki yılı Merkezi Yönetim Kesin Hesap Kanunu Teklifinin tümü üzerine Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz almış bulunmaktayım. Gazi Meclisimizi ve aziz Türk milletini saygıyla selamlıyorum. Sözlerimin başında Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve kahraman silah, silah arkadaşları ile aziz şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyorum. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bütçe devletin gelecek dönem için gerçekleşmesi tahmin edilen gider ve gelirlerinin karşılıklı tahminlerini gösteren bir cetveldir. Bütçe dayanağını anayasanın yüz otuz, yüz altmış, yüz altmış bir ve yüz altmış beşinci maddeleri ile beş bin on sekiz sayılı Kamu Mali Yönetim ve Kontrol Kanunu'ndan alan hukuki bir belgedir. Yasama organının bütçe kanun teklifini kabul etmesiyle bütçe hakkı doğmaktadır. Bütçe hakkı yasama tarafından yürütmenin denetlenmesini sağlamaktadır. Bütçe planlama ve yönetim ile denetim ve istikrar gibi fonksiyonları yerine getirirken aynı zamanda gelir dağılımının adil olması, kaynakların etkin bir şekilde tahsis edilmesi ve ekonomik istikrarın sağlanması amaçlarını taşımaktadır. Milliyetçi Hareket Partisi grubu olarak genel kurulda görüşülmeye başlanan iki bin yirmi dört yılı bütçe kanun teklifini olumlu bulduğumuzu ve desteklediğimizi konuşmamın başında belirtmek istiyorum. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihinde aziz Türk milletinin dualarıyla açılan Gazi Meclisimiz, Türk milletinin iradesini temsil ederek almış olduğu tarihi kararlarla milli mücadele döneminde düşmana karşı galip gelmiş ve bağımsız Türk Devleti Gazi Meclisimizin uhdesinde teşekkül etmiştir. Gazi Meclisimiz yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde Gazi Mustafa Kemal'in Kemal Atatürk'ün ifadesiyle milletin saltanat ve hakimiyet makamı yalnız ve ancak Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir anlayışıyla egemenliğin millete ait olduğu bir yönetim şekli olan Cumhuriyeti kabul ve ilan etmiştir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti binlerce yıllık tarih ve kültür birikimine sahip olan büyük Türk milletinin nihai devlet eseridir ve bugünlere kolay gelmemiştir.
Kimsesizlerin kimsesi, aziz Türk milletinin sözü, sesi ve nefesi olan Cumhuriyet kan ve irfanla kurulmuştur. Cumhuriyetimizi dahili ve harici bedhahlardan muhafaza etmek, milli duygu ve düşünceye sahip olan herkesin görevi ve sorumluluğudur. Türkiye Cumhuriyeti yakın dönem tarihe bakıldığında siyasal krizler, her türlü vesayet girişimleri ve terör gibi birçok tehdit ve saldırıyla karşı karşıya kalmıştır. Son olarak yedi yıl önce on beş Temmuz iki bin on altı tarihinde emperyalistlerin maşası FETÖ terör örgütü tarafından yapılan alçak darbe girişimi iki yüz elli bir vatandaşımızın katledilmesine ve Gazi Meclisimizin dahi ateş altına alınarak bombalanmasına sebep olmuştur. Cumhur İttifakı bizzat aziz Türk milletinin varlığının hedef alındığı, hain ve haşhaşilerin her yere sızdığı, ülkemizin tehdit ve tehlike altında olduğu bu şartlar altında milli birlik ve beraberliği muhafaza etmek üzere devletin bekası ve milletin huzur ve refahını tesis etmek gayesiyle tezahür etmiştir. Cumhur İttifakı ülkemizin selameti için siyasette çözüm ve çare üreten bir anlayışla aziz milletimizin beklentilerini yerine getirmek maksadıyla çalışmalarına başlamıştır. Etkin ve hızlı bir karar alma mekanizmasını oluşturmak, kuvvetler ayrılığı ilkesince yasama, yürütme ve yargıyı belirgin bir şekilde ayırmak, ülkemizin parlamenter sistemde yaşamış olduğu açmaz ve kriz ortamlarını sona erdirmek ve istikrarı temin etmek maksadıyla yapılan anayasa değişikliği on altı Nisan iki bin on yedi referandumuyla halka sunulmuş ve aziz milletimizin teveccühüyle Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi kabul edilmiştir. dokuz Temmuz iki bin on sekiz tarihinden itibaren ülkemizde Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin uygulanmaya konulmasının hemen akabinde bölgemizde ve dünyada etkisi ağır ve uzun süren birçok hadise meydana gelmiştir. iki bin on dokuz yılında baş gösteren Covid on dokuz küresel pandemisi, iki bin yirmi ikide başlayan ve devam eden Rusya-Ukrayna savaşı gibi hadiseler bölge, bölgesel ve küresel etkiler meydana getirmiştir. Bununla birlikte ülkemizde Elazığ, İzmir ve son olarak geçtiğimiz altı Şubat iki bin yirmi üçte asrın felaketi olarak nitelendirilen Kahramanmaraş depremleri yaşanmış, orman yangınları, sel felaketleri gibi birçok doğal afet meydana gelmiş ve binlerce vatandaşımız hayatını kaybetmiştir. Deprem bilimciler tarafından dünya üzerinde karada meydana gelen en büyük deprem olduğu belirtilen Kahramanmaraş merkezli depremlerden on bir ilimiz ve sayıları on dört milyonu bulan vatandaşımız ağır bir şekilde etkilenmiş, elli binden fazla insanımız hayatını kaybetmiş, yüz on bin vatandaşımız da yaralanmıştır.
Devletimiz tüm kurumlarıyla süratle deprem bölgesindeki vatandaşlarımızın yaralarını sarmak için çalışmalara başlamış, arama kurtarma faaliyetlerinden enkaz kaldırma işlerine, gıda ve barınma imkanından kalıcı konutların yapım ve teslim aşamasına kadar takdire şayan bir süreç yönetmiştir. Asrın felaketi olarak nitelendirilen bu depremin hemen ardından on beşinci günde ilk yapım sözleşmeleri imzalanmış, kırk altıncı günde temel atma çalışmaları başlamıştır. altı yüz elli bin konutun inşa edilerek vatandaşlarımıza teslim edilmesi planlanmaktadır. yüz seksen altı bin konteynerde altı yüz bine yakın vatandaşımız barınmakta ve bir nokta üç milyon vatandaşımıza da kira yardımı yapılmaktadır. Şehirlerimizi yeniden imar, inşa ve ihya etme süreci başarılı bir şekilde yürütülmektedir. Ülkemiz ekonomisine etkileri devam eden bu süreç inşallah istikrar ortamının da devam etmesi neticesinde milletimizin refahının yükselmesi, güvenli, huzurlu, güvenli yuvalarına kavuşması ile nihayet bulacaktır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Genel Kurulda görüşmeye başladığımız iki bin yirmi dört bütçesi, ek bütçe hariç olmak üzere Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin altıncı bütçesi olmakla birlikte Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılı olarak nitelendirdiğimiz Türk ve Türk Yüzyılı vizyonunun ilk bütçe teklifidir. iki bin yirmi dört yılı Merkezi Bütçe Kanun teklifine genel olarak bakıldığında bütçe giderleri on bir trilyon seksen dokuz milyar lira, bütçe gelirleri sekiz trilyon dört yüz otuz yedi milyar lira, bütçe açığı ise iki trilyon altı yüz elli bir milyar lira olarak öngörülmüştür. Orta vadeli programda iki bin yirmi dört yılı sonunda gayri safi yurt içi hasılanın reel olarak yüzde dört büyüyeceği, yıl sonu tüketici enflasyon oranının yüzde otuz üç, işsizlik oranının yüzde on nokta üç, ihracatın iki yüz altmış yedi milyar dolar, ithalatın üç yüz yetmiş iki milyar dolar olması öngörülmüştür. Değerli milletvekilleri, Türkiye ekonomisi zorlu küresel koşullar ve jeopolitik gerginliklere rağmen iki bin yirmi bir yılında yüzde on bir virgül dört, iki bin yirmi ikide ise yüzde beş virgül beş oranında büyümüştür. Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanan son büyüme verilerine göre bir önceki yılın üçüncü çeyrek büyüme verilerine göre iki bin yirmi üç yılı üçüncü çeyreğinde büyüme oranı beş virgül dokuz olarak gerçekleşmiştir. Bu büyüme oranı ile ülkemiz G yirmi ve O E C D ülkeleri arasında en hızlı büyüyen ülke olmuştur. on üç çeyrektir kesintisiz büyüme gösteren ekonomimizde büyüme göstergesinin yanı sıra son gelen dış ticaret verilerine göre ihracat iki bin yirmi üç yılı Ekim ayında bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde yedi virgül dört artmıştır.
İhracat gelirlerimiz iki bin yirmi üç yılı ikinci yarısında yıllık bazda iki yüz elli üç milyar doları şimdiden aşmış durumdadır. Yılın ilk yarısında toplam sabit sermaye yatırımları yüzde dört virgül yedi oranında yükselirken makina teçhizat yatırımlarındaki artış yüzde altı virgül dokuz olarak kaydedilmiştir. Büyümenin sürekleyici gücü olan makine, makina teçhizat yatırım harcamaları on beş çeyrek boyunca kesintisiz artış göstererek istikrarlı bir görünüm sergilemiştir. Yine ekonominin önemli göstergelerinden olan istihdam artmaya devam etmektedir. iki bin yirmi üç yılı Ekim ayında işsizlik oranı tek haneye gerilerek son on bir yılın en düşük seviyesi olan yüzde sekiz virgül beş seviyesine gerilemiştir. Ülkemizin risk primi Mayıs ayından itibaren yedi yüz seviyesinden dört yüz puan seviyesine inmiş ve Merkez Bankası'nın toplam rezervleri Aralık ayı itibariyle yüz kırk milyar yüz kırk dokuz milyon dolarla tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaşmıştır. Covid pandemisi nedeniyle dünyada yaşanan durgunluk ortamında yürütülen genişletici para ve maliye politikaları Covid'in etkisini yitirmesinden sonra yerini sıkı para ve maliye politikalarına bırakmıştır. Yaşanan arz talep dengesizlikleri Rusya-Ukrayna savaşı nedeniyle özellikle gıda ve enerji fiyatlarındaki yükselişler enflasyonun artmasına neden olmuş. Küresel enflasyon iki bin yirmi iki yılında son yirmi beş yılın en yüksek seviyesine ulaşmıştır. iki bin yirmi iki yılında ülkemizde yüzde seksen dört seviyesini gören enflasyon oranı iki bin yirmi üç Kasım ayı itibariyle yüzde altmış seviyelerine gerilemiştir. Gelir dağılımındaki adaleti etkileyen, vatandaşlarımızın alım gücüne etki eden enflasyondaki artışının, artış hızının sıkı para ve maliye, maliye politikalarının eşgüdümlü ve kararlı bir şekilde uygulanması neticesinde düşüş eğiliminde olduğu ve olacağı gözlemlenmektedir. Yatırım, üretim, istihdam ve ihracat odaklı ekonomik büyüme modelinin uygulanması ile ülkemiz ekonomisine olumlu olarak yansıyacak olan bu gelişmeleri memnuniyetle karşılıyor, ekonomik refahın giderek artacağına inanıyoruz. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, dokuz Temmuz iki bin on sekiz tarihinden itibaren uygulanmaya başlanan Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ile birlikte Türk demokrasisi istikrar ve uzlaşı ortamına kavuşmuştur. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çoğulculuk ve temsilde adalet artmıştır. Yürütme ve yasama ayrı ayrı seçilerek kuvvetler ayrılığına sahip güçlü ve fonksiyonel bir yapıya kavuşulmuştur. Yürütmenin yüzde elli artı bir gibi yüksek bir oran temsiliyle seçilebilmesi milli iradenin meşruiyetini ve gücünü tahkim etmiştir. Yönetimde sağlanan istikrar, iç ve dış politikada milli bekamıza yönelen tehdit ve tehlikeleri bertaraf etmiştir.
Değerli milletvekilleri, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin tüm kurum ve kurallarıyla yerleşik hale gelmesi gerektiğini ve bunun için yeni ve sivil bir anayasanın gerekliliğini her fırsatta dile getirmekteyiz. Mevcut anayasamız on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesinin bir eseri olmakla beraber şimdiye kadar on dokuz değişiklik paketi getirilmiş, üzerinde yüz seksen dört değişiklik yapılmıştır. Çağın gereklerine uygun bir şekilde aziz milletimizin ihtiyaçlarına cevap veren, demokratik, kapsayıcı, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin doğasıyla uyumlu, Türk ve Türkiye yüzyılının hukuki altyapısını oluşturacak olan sivil bir anayasanın ülkemize kazandırılması gerektiğine inanıyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi olarak bu doğrultuda Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında yüz maddelik anayasa önerisi taslağımız dört Mayıs iki bin yirmi bir tarihinde kamuoyuyla paylaşılmıştır. Milletimizin tamamını ilgilendiren meselelerde toplumsal zeminde ortak mütabakatın sağlanmasına önem vermekteyiz. Bu doğrultuda Türk ve Türkiye yüzyılı vizyonunun gerçekleşmesine temel teşkil edeceğini düşündüğümüz milli ve sivil bir anayasanın ortak mütabakat ile oluşturulmasını ve Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında evleviyetle uygulanmaya konulmasını arzu ediyoruz. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Yargı Reformu Strateji Belgesi otuz Mayıs iki bin on dokuz tarihinde kamuoyuna ilan edilmiş ve Yargı Reformu Stratejisi Eylem Planı beş Ekim iki bin yirmi iki tarihinde kamuoyuyla paylaşılmıştır. İçerisinde dokuz amaç, altmış üç hedef ve iki yüz elli altı faaliyet bulunan Yargı Reformu Strateji Belgesi doğrultusunda şimdiye kadar yedi yargı paketi düzenlemesi meclisimizde kabul edilmiştir. iki bin on dokuz iki bin yirmi üç yıllarını kapsayan hedefler kapsamında yargı reformu stratejisinin yüzde yetmişten fazlası hayat, hayata geçirilmiştir. Milliyetçi Hareket Partisi olarak yargı reformu strateji belgesi ve insan hakları eylem planları doğrultusunda gerçekleştirilen kolaylaştırma ve iyileştirme amaçlı tüm düzenlemeleri desteklemiş olduğumuzu, devam niteliğinde olacak olan reform paketlerine katkımızın ve desteğimizin süreceğini buradan bir defa daha ifade etmek istiyoruz. Değerli milletvekilleri, dünya üzerinde iki yüz altmış diplomatik misyonla temsil edilen devletimiz bu anlamda ilk beş ülke arasında dünyada yer almakta, girişimci, insani ve çözümcül dış politika anlayışıyla bölgesel ve küresel çapta barış ve güvenliğin tesisi için çalışmalarına devam etmektedir. Kafkaslardan Akdeniz'e, Balkanlardan Orta Doğu'ya, gönül coğrafyamızda bulunan her yerde ülkemiz adil, hakkaniyetli ve insancıl politikalarla hareket etmektedir.
Dilde, işte, fikirde birlik mefküresi doğrultusunda Türk Devleti Teşkilatı oluşturulmuş ve ata yurdumuz ile ana yurdumuz arasındaki bağ daha da güçlü hale gelmiştir. otuz yıl işgal altında olan Karabağ hürriyetine kavuşmuş, dost ve kardeş ülke Azerbaycan'ın meşru hakları korunmuştur. Bununla beraber Zengezur koridorunun açılmasıyla bölgemizde barış, istikrar ve huzur hakim olacak, Türk dünyasıyla kesintisiz kara ve demir yolu bağlantısı tesis edilecek, birlik ve beraberliğimiz daha da güçlenecektir. Türk Devletleri Teşkilatı'nda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin gözlemci ülke olarak yerini alması, Kıbrıs Türklüğü'nün uluslararası alanda tanınmasında önemli bir merhale olacaktır. Kıbrıs'ta eşit ve egemen iki devletli çözüm anlayışı ile Kıbrıs Türklüğü'nün hak ve menfaatlerinin tescil edilmesi yolunda önemli adımlar atılmıştır. Kapalı Maraş kırk altı yıl sonra açılmış, tasarrufunun Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde olduğu tüm dünyaya ilan edilmiştir. Yine Mavi Vatan ve Doğu Akdeniz'de haklarımızı gasp etmek isteyenlere karşı Libya ile stratejik önemi haiz olan deniz yetki alanlarının sınırlandırılması ve hidrokarbon anlaşmaları imzalandıktan sonra her iki ülkenin de egemenlik hakları özenle ve dirayetle korunmuş ve korunmaya devam etmektedir. Türk devletleri arasında siyasi, kültürel, ekonomik, ticari alanlar başta olmak üzere Türk Dünyası iki bin kırk vizyonu kabul edilmiş ve bu doğrultuda önemli kararlar alınmıştır. Türk Devletleri Teşkilatı Ortak Alfabe Komisyonu kurulmuş, Türk Yatırım Fonu, Türk Devletleri Yüksek Mahkemeler Birliği, Türk Haber Ajansları Birliği, Türk Dünyası Noterler Birliği ve Türk Dünyası Sendikalar Birliği gibi yeni fon ve birliktelik, birliktelikler oluşturulmuştur. Türkiye olarak son yıllarda çevremizde yaşanan birçok çatışma ve savaş ortamında yapıcı bir sorumluluk üstlenerek diyalog ortamının tesisi ve barışın sağlanması hususunda birçok adımlar atılmıştır. Rusya-Ukrayna'da savaşında yaşanan çatışmanın sona erdirilmesi hususunda samimi gayretleri olan dünyadaki hatta tek ülke konumunda olan ülkemiz özellikle Tahıl Koridoru Anlaşması'nın baş aktörü olmuş ve dünyada takdir ve saygınlığını artırmıştır. Yine sekiz Ekim'den bugüne kadar İsrail'in Gazze'ye yönelik ahlak, insaf ve kural tanımaz saldırılarının sona erdirilmesi için uluslararası alanda ülkemiz her türlü hukuki ve diplomatik girişimlerde bulunmaya devam etmektedir. Tarihi ve manevi statüsü tartışmaya kapalı olan ilk kıblemiz Mescid-i Aksa ve Kudüs hakkındaki duruşumuz tüm dünyaya kararlı bir şekilde iletilmiştir. Emperyalizmin işgal ve çatışma projesinin nihai hedefinde Türkiye'nin bulunduğu her şekilde apaçık ortadadır.
Bugün Gazze'de emperyalist emellerin zulmü ve arz-ı mevut projesi sergilenmektedir. Bu zulme sessiz kalmamız da mümkün değildir. İsrail uluslararası kamuoyunun önünde hiçbir sınır ve kural tanımadan işgal ettiği toprakları soykırım yoluyla genişletmeye çalışmakta ve Orta Doğu'da yeni bir göç dalgasını başlatmanın yollarını aramaktadır. Kanaatimizce Kosova'dan başlayan ve Kıbrıs, Kudüs, Kerkük ve Kırım'dan geçen beşgende ve misak-ı milli dahilindeki sınırlarda huzur, istikrar ve güvenliğin hakim olması milli güvenliğimizin tesis ve muhafazasında başat rol oynayacaktır. Milliyetçi Hareket Partisi olarak dış politikada ülkemizin ve milletimizin hak ve hukukunun korunması ve milli çıkarlarımızı gözeten politikaların icra edilmesini kararlılıkla desteklemekteyiz. Diplomaside oldukça etkin, kapsayıcı ve itibarlı bir faaliyet yürüten devletimizin aynı zamanda ihtiyatlı ve dengeli duruşunu da memnuniyetle karşılamaktayız. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bir ülkede iç huzur, güvenlik ve istikrarın varlığı, ekonominin, adaletin, dış politikanın güçlü ve itibarlı bir şekilde yürütülmesinin temel şartıdır. on beş Temmuz iki bin on altı hain darbe girişiminin akamete uğratılmasından sonra devletimizin kurumlarına sızan FETÖ'cü hainlerin temizlenmeye başlaması ve terörle mücadele konseptinin terörün kaynağında yok edilmesi prensibiyle şekillenmesi başta P K K, P Y D, DAEŞ gibi örgütü, terör örgütleri olmak üzere tüm terör örgütlerine karşı mücadelede önemli başarılar elde edilmesini sağlamıştır. yirmi dört Temmuz iki bin on beşten bugüne kadar yurt içinde gerekse yurt Irak ve Suriye'nin kuzeyinde toplam otuz dokuz bin üç yüz on dokuz, bu yılın başından itibaren ise bin dokuz yüz yetmiş altı terörist etkisiz hale getirilmiştir. Ülkemizin ve milletimizin güvenliğini sağlamak gayesiyle Gazi Meclisimizde kabul edilen Irak ve Suriye tezkereleri ve Birleşmiş Milletler Şartı'nın elli birinci maddesinden doğan meşru müdafaa haklarımız kapsamında sınır harekat, sınır ötesi harekatlar düzenlenmiştir. Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı, Barış Pınarı, Bahar Kalkanı ve devam eden Pençe, Pençe harekatlarıyla ülkemizin dokuz yüz on bir kilometre ile en uzun kara sınırını oluşturan Suriye'nin ve Irak'ın kuzeyinde bir terör koridorunun oluşumuna fırsat verilmemiş, yeni göç dalgaları engellenmiş ve bölgede istikrar sağlanmıştır. Ülkemize yönelen terör ve tehlike kaynağı yapılar dağıtılmış, emperyalist projeler akamete uğratılmıştır.
Bu kapsamda ülkemizde geçici barınma statüsünde bulunan bir milyonun üzerinde Suriyeli güvenli ve gönüllü bir şekilde ülkesine geri dönmüştür. Tarih sahnesinde yardımsever ve misafirperver hasletleriyle tanınan, merhamet ve adaletini tüm dünya mazlumlarının beklediği büyük Türk milleti komşuluk vazifesini de ev sahibi olma vazifesini de hakkıyla yerine getirmiş ve yerine getirmeye de devam etmektedir. Milliyetçi Hareket Partisi olarak defaatle dile getirmiş olmakla birlikte nüfus istikbalimizi korumak mecburiyetinde olduğumuzun altını bir defa daha çiziyoruz. Ülkemizde geçici barınma statüsünde bulunan Suriyelilerin ülkelerine, ülkelerine sağ salim, güvenli ve gönüllü bir şekilde dönmeleri gerektiğini ifade ediyoruz. Demografik geleceğimizin selameti hususunda atılan her türlü adımın destekçisi olduğumuzu ve olacağımızı ayrıca ifade etmek istiyoruz. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ülkemizin bilgi ve uzay çağında gözlem ve haberleşme noktasında TürkSat bir A ile başlayan uzay serüveni, TürkSat beş A ve beş B uydularının uzaya gönderilmesiyle birlikte haberleşme ağını oldukça geliştirmiştir. Yerli ve milli imkanlarla geliştirilerek üretimi yapılan TürkSat altı A'nın testleri büyük ölçüde tamamlanmış ve önümüzdeki aylarda uzaya fırlatılması beklenmektedir. Türkiye'de son yıllarda savunma sanayi alanında yapılan büyük işler özellikle dünyada güvenli bölge kavramının önem kazandığı ve birçok coğrafyada savaş şartlarının oluştuğu bir ortamda milletimizin göğsünü kabartacak bir seviyeye gelmiştir. Milli teknolojiler ve yerli imkanlarla üretilen ve geliştirilen savunma sanayi ürünleri yüzde seksen seviyesinin üzerinde bir millilik ve yerlilik oranına ulaşmış. Ülkemizin caydırıcı gücü başta olmak üzere savunma sanayi alanında uluslararası rekabet gücümüz ve ihracat potansiyelimiz giderek artmıştır. Atmaca, Yıldırım, Bozdoğan, Bora, Gökdoğan ve Hisar gibi füzelerin ardından balistik olarak nitelendirilebilecek olan Tayfun füzesi başarıyla test edilmiştir. Boğaç, Barkan, Kaplan, Demirhan, Alpan, Ertuğrul ve diğer insansız kara araçlarımız, milli piyade tüfekleri ve fırtına obüslerimiz, denizlerde mavi vatan coğrafyamızın emanetçileri olan Ulak, Sancar, Salvo, Albatros ve Mir insansız deniz araçlarımız ile Milgem pro-, e, projesi kapsamında üretilen milli savaş gemilerimiz, dünyanın ilk SİHA gemisi olması özelliğini taşıyan T C G Anadolu gemimiz envantere girmiş ve milletçe hepimizin göğsünü kabartmıştır. Milli ve yerli üretim çalışmaları neticesinde Bayraktar, Anka, Aksungur, Akıncı, Kargu, Karayel gibi insansız hava araçlarımız, Atak ve Gökbey helikopterlerimiz üretim aşamalarını başarıyla tamamlayarak envanterimize girmiştir.
İlk insansız savaş uçağı olma özelliğine sahip olan Kızıl Elma uçağımız başarıyla gökyüzünde buluşmuş, insansız jet motorlu savaş uçağı Anka üç piste çıkmış, isim babalığını Sayın Genel Başkanımızın yaptığı milli muharip uçağımız Kaan hangardan çıkmıştır. Dünya bor rezervinin yüzde yetmiş üçüne sahip olan ülkemizin birçok alanda ve özellikle de savunma sanayinde kullanılan bor mineralinin işlenmesi ve geliştirilmesi için stratejik önemi haiz olan Türkiye'nin ilk bor karbür tesisi Balıkesir'in Bandırma ilçesinde açılmıştır. Milli Enerji ve Maden Politikası kapsamında dört sondaj ve iki sismik araştırma gemisi ile Akdeniz ve Karadeniz'de enerji keşif çalışmaları başlatılmıştır. Yapılan araştırma ve sondajlar sonucunda Karadeniz Sakarya gaz sahasında yedi yüz on milyar metreküp doğal gaz rezervi keşfedilmiş ve milletimizin kullanımına sunulmaya başlanmıştır. Yine terörden arındırılan Gabar ve Kato Dağı çevresinde petrol keşfi gerçekleştirilmiştir. Günlük petrol üretiminin yirmi üç bin varil, ha, e, varil ham petrol olduğu bu sahada iki bin yirmi dört yılı sonunda günlük yüz bin varil üretimin gerçekleştirilmesi hedeflenmektedir. Bu gelişmelerle birlikte yenilenebilir enerji kaynaklarına yatırım artmış, rüzgar ve güneş enerjisiyle hidroelektrik santrallerinin üretime geçmesi net ithalatçı konumunda olduğumuz enerji alanında dışa bağımlılığın azalmasını noktasında ülkemize önemli katkılar sağlamıştır. Yine Akkuyu Nükleer Güç Santrali projesinin faaliyete geçmesi hususunda çalışmalar devam etmektedir. Faaliyete geçtiğinde ülkemizin yıllık elektrik ihtiyacının yüzde onunu karşılayacağı bu santralin belirtilmektedir. Türkiye'nin yerli ve milli otomobili olarak üretilen TOGG aracı vatandaşımızın kullanımına sunulmuş ve yollarda gururumuz olarak boy göstermeye başlamıştır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ülkemizin stratejik ve mukayeseli üstünlüğünün en önemli göstergelerinden biri tarımdır. Tarım, toprak, su ve gıdanın ulusal politikalarla ve küresel ilişkilerle yön verdiği bu süreçte Türkiye Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında tarımsal gayri safi yurt içi hasılada Avrupa'da lider, dünyada ise ilk on ülke arasında yer almaktadır. Değerli milletvekilleri, dünyanın sancı ve ıstırap içerisinde bulunduğu bir dönemeçte olduğu ve esaslı bir inkılaba ihtiyaç duyduğu aşikardır. Bu inkılap da sanıyoruz ki tüm ihtişamıyla Türk şafağının yeniden sökmesiyle mümkün olacaktır. İnsanlığın huzuru nizam-ı alemde, nizam-ı alemin sırrı ise ilahi kelimetullah'tadır.
Bu şuur ve duruş ile Kızıl Elma ülküsüne erişme mücadelemiz devam edecektir. Merhum Nihal Atsız'ın ifade ettiği gibi bizim için önemli olan dost kılıklı yabancıların milli ülküyü güya milli çıkar adına baltalamasının önüne geçmektir. Bu idrakle aziz Türk milletinin varlık ve hedeflerine kasteden dahili ve harici düşmanlara karşı daima uyanık kalacağız. Mutlu millet, güç, güçlü devlet idealini ve her alanda kalkınmış lider ülke Türkiye hedefini Türk ve Türkiye yüzyılında gerçekleştireceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle iki bin yirmi dört yılı bütçe kanun teklifinin ülkemize hayırlar getirmesini temenni ediyor. Bütçe kanun teklifini Milliyetçi Hareket Partisi olarak desteklediğimizi ifade ediyor. Gazi Meclisimizi ve aziz milletimizi saygılarımla selamlıyorum.